Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bu eşyalar nereden geldi diyorsanız, bu slime block nereden geldi diyorsanız, nereden geldi? 14.0'dan geldi. Evet, 14.0 güncellemesinden sonra gördüğünüz gibi çok fazla yenilikler geldi. Biz de bunu tanıtacağız. İşte gördük, ilk olarak item frame'den başlayalım. Item frame bildiğiniz gibi bilgisayarda olan ama Minecraft PE'de artık gelen bir şey. Böyle gördüğünüz gibi alıp koyabiliyorsunuz. Slime block, slime block işte bildiğiniz zıplıyorsunuz yani ondan. <laughs> Dropper geldi. Hayır, dropper diyorum. Bunları unuttum ama içine alıyor eşyaları, içine alıyorsunuz. Evet, benim en sevdiğim şey geldi. Dispenser. Evet arkadaşlar, bunu zombilerden korunmak için yapabilirsiniz veya arkadaşlarınızla PvP atıyorsanız evinizi korumak için kolay bir yol. Gördüğünüz gibi genişletme şey geldi sistemler için. Bu da güzel. Bunu bilmiyorum. Ne olursa yazarsınız. Evet, bu da dropper arkadaşlar. Dropper bildiğiniz gibi daha önce var mıydı bilmiyorum ama yine de bunu çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi dropper böyle atıyor yani. İçine koyalım. Gördüğünüz gibi şeyler de değişti arkadaşlar. Anvil'ler var. Bu anvil'in adı bildiğiniz yani anvil. Ama anvil değişik oluyor anvil'ler. Bir tanesi Heavy Damage şu. Bu da slide play arkadaşlar. Değişik geldi. Artık gördüğünüz gibi kafalıklar hala aynı. Fakat bir şey geldi tabii ki. O da artık kafalıkları giyebiliyoruz arkadaşlar. Artık kafalıkları gördüğünüz gibi giyip çıkarabiliyoruz. Bu da böyle bir özellik yani. Gelen özelliklerden. Şimdi slime block'u hepiniz biliyorsunuzdur. Parkurlarda çok işe yarayan bir özelliktir. Yani genelde parkurlara koyulur ama eskiden PE'de yoktu. Artık onunla da olacaktır ama ben hiç beceremediğim için slime block'u yani neyse, becerdim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu da bir tane özellik. Teker teker kafaları deneyelim. En güzel olan, bana en güzel olan kafayı söyleyin, yorumlara yazın arkadaşlar. Bir dahaki videoda kafayla başlarım belki eğer survival çekersem yani. Survival gelecek mi bilmiyorum ama belki gelir. Evet, gördüğünüz gibi zombi kafası. Neyin kafası? Yani Steve kafası. Creeper kafası. Oğlum, ben neyin kafasını yaşıyorum? En güzel kafa bende var. Neyse. Böyle gördüğünüz gibi. Nasıl iki tane oldu ya? Evet, oyun kafayı sıyırdı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zombiyi Creeper kafası olarak da görebilirsiniz. Yani bu da 14.0'da gelen yeni şeylerden bir tanesi diye şaka yapıyorum. Ama bence en güzeli item frame olmuş çünkü item frame çok işe yarıyordu. Bir de slime block. Yani hepsi çok güzel. Dispenser. Daha da arkadaşlar pek bir yenilik ben göremedim. Yani önemli olan pek bir yenilik göremedim arkadaşlar. Ama Diamond Sword'umuzun adını değiştirebiliriz mesela. Diamond Sword'umuzun adını Enchant Gaming koyalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artık kılıcımızın adı Enchant Gaming ama alamıyoruz tabi. O da güzel yani. Diamond Sword olarak geçiyor. Biz bunu Gold Sword yazalım. Gold Sword. Gördüğünüz gibi alamıyoruz. Neden alamıyoruz ben de bilmiyorum. Neyse, alamıyoruz yani. Bakalım oldu mu? Diamond Sword yazıyor hala. Gıcık oldum. Abi birazcık adam keselim, hadi gelin. PvP yapalım birazcık. Abi bunda kaç vuruyorlar ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyde de vurma şeyleri yükselmiş. Skeletonların, o skeletonlarda. Neyse ne.